Sonraki halleri. Bu da üç dakikalık video zaten, çok kısa. Bizim ma. Bak müzik dediğim böyle olur kardeşim. Yani müzik dediğim böyle olur. Çağla Şikel gram değişmemiş, hala aynı. Makyaj vesaire olmasın yine, yani kendini buna dönüştürebilir, o anlamda söylüyorum. Aynı. Zaten manken kendisi bu arada, belki biliyorsunuzdur. Yani o dönemde mankendi, hala manken diyebiliyorum. Alişan hiç gram değişmemiş. Bak gram değişmemiş abi. Birebir aynı. Genelde çocuklar çok değişiyor. Bak ben kendi kendime yemin etmiştim. Her Alişan dediğimde Alişan'ın o fotoğrafını atmak, açmak zorundayım dostlar. Bu kendime verdiğim bir söz, öyle söyleyeyim. Eğer bunu yapmazsam kendime olan saygım azalır. Bu, bu fotoğrafı açmak zorundayım. Her Alişan'ı gördüğümde. Bunu yapmak zorundayım. Neden ki diye sormayın. Kend, yani bir gün böyle bir söz vermiştim kendime. Dedim ki her Alişan'ı gördüğümde bu fotoğrafa bir kere bakacağım. Yeterli. on saniye yeterli. Abi mal mısın? Evet. Aa, bayağı şey olmuş bu arada ya. Yaşlanmış demek istemiyorum. Saygısızlık olur mu bilmiyorum ama. Vay be. Pembe ablamız Melek Baykal.
Yemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma.
Oo, bayağı değişmiş. Bayağı değişmiş. Menekşe.
Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına.
Bayağı değişmiş. Biraz sesi kısayım ya. Bokunu da çıkarmamak lazım. Aylin Kabasakal. Valla bu abla da çok değişmemiş. Gençleşmiş hatta on beş senede. Abi hiç değişmemiş ya. Allah gençleşmiş tam tersi. Müjdat Gezen. on beş senede gençleşmiş. Yok abi hiç değişmemiş yani. Hayır, saç stili aynı. Sakal aynı. Her şey aynı.
Bak bu abi yaşlanmış ama aynı. Melih Çardak, Rüstem. Aa, Beter Ali. <laughs> Özkan Uğur. Mazhar Fuat Özkan. Bilirsiniz. Abi saçları biraz ağarmış ama. Kanka saçları tabii ki ağaracak, o kadar da değil ya. Lan ben yirmi beş yaşında, benim saçların yan tarafı beyazlamaya başladı. Ya bir zahmet olsun yani o kadar on beş senede. Aa, Kısmet Ana çok tatlı ya. Biraz hızlı geçelim. Levent Organizatör Rıza. Serhat Özcan, Selim. Hiç değişmemiş abi. Ee, Belemir Temizsoy. Bu arkadaş şu anda YouTuber bu arada, biliyor musunuz? Belemir Temizsoy'u biliyor musunuz? YouTube'da falan denk gelmişsinizdir. Bayağı da bir izleniyor bu arada. Vay be. Cennet Mahallesi'nden. Aliş ne oldu be? Hani Aliş'le evlenecektin? He? Hep gizli gizli buluşurdunuz sağda solda. Hani evlenecektiniz? Belemir Temizsoy. Yakıştı mı sana be? YouTuber olmuşsun. Ama YouTuber olması iyi tabi. Seyit Karabulut, Aliş. Evrim geçirmiş abi. Bayağı değişmiş. Bayağı değişmiş. Şu anda bile Cennet Mahallesi'nde oynayabilir bu arada. Koy Cennet Mahallesi ikiyi çıkar başrol abi. Ferhat'ın yerine bu arkadaş oynar işte şu anda. Aliş oynar. Selin Altay, Helga ha. Götüngenli Ethem'in kızı. Götüngenli Ethem'i niye göstermiyor? Ha, gösteriyor ileride. Erdoğan Poyraz, Salih. Yok, çok değişmemiş. Yazık, Salih de sürekli girerdi aralarına. Kollarıma bastı dövmeler. Ethem. Götüngenli Ethem. Maymunu bile koymuşlar. Maymun Hüsnü. <laughs> Yaşlanmış ama ya. Beyaz. Ulan bu benim niye dedeme benziyor ya? Aa çok saçma. Dede. Ana. Dedemin fotoğrafını koymuşlar.
Kavli karar kader, tac ederim başıma yüz
<coughs> Vay be. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Konu konuyu açıyor, neler neler izledik lan. on numara yayın gidiyor vallahi, süper. Bakalım trendlere bakalım, belki aklımıza başka şeyler gelir. Daha trendlerden